Evet sevgili dostlar, öncelikle herkese merhabalar. Hep yeraltı şehirlerinin nasıl aydınlatıldığını soruyorlardı. Bakın şu anda bir yeraltı şehrinin tünelindeyiz. Bir yeraltı yapılaşmasının içindeyiz. Ve sizlere yeraltı yapılaşmalarının, yani yeraltı şehirlerin nasıl eskiden aydınlatıldığını gösteren bir deneme videosu yapıyorum. Eskiden bunu kandille deniyorlardı. Kandille aydınlatıyorlardı. Ama biz şu anda güncel olarak yapabileceğimiz en iyi şey ee, mum olduğu için biz mumla denedik. Oluyor mu olmuyor mu diye. Dört tanesini denedik. Yani bir tane ortada var. O yanmıyor şu anda. Ama bu bile aydınlatmaya yetti. Yani kandilin ucunu dışarı doğru verdiğinde ışığı bu tünelin tamamını rahat bir şekilde ilerlemesini sağlıyordu. Şu anda ben giderken net bir şekilde ilerleyebilirdim. Işığımız görmüş olduğunuz gibi. Evet. Yani yeraltı şehirlerini kandillerle aydınlatıyorlardı. Bakın bundan sonrasını göremiyoruz. Yani hep dediğimiz, herkesin sormuş olduğu soru buydu. Nasıl aydınlatılıyor? İşte bu şekilde yeraltı şehirlerini aydınlatabiliyorlardı. Şimdi videomuzun başına bu yeraltı şehrini hep birlikte o insanların izlerini, emeklerini, tarihe bırakmış oldukları en önemli eserlerini araştıralım, hep birlikte görelim. Bakalım o insanlar bu alanlarda nasıl yaşıyordu. Aydınlatmanın nasıl yapıldığını gösterdim. Akabinde bu yeraltı şehrini göstereceğim. Biraz rüzgarlı. Şu an burası batı yönümüz. Ee, biz batıdan girip doğudan çıkacağız. Hayatınızda böyle bir yeraltı şehri görmediniz. Gerçekten iddia ediyorum. Ee, ve böyle bir yeraltı şehrinin turizme kazandırılmaması ne kadar acı anlatamam. Şimdi hep birlikte bu yeraltı şehrine giriş yapıyoruz. Hep anlattığımız gibi öncelikle giriş küçük küçük odalar ve birbirine geçişli tünellerden oluşan alanlardır. Bu alanlarda kuyular, buna benzer yaşam alanları bulabilirsiniz. Aydınlatma ile alakalı gösterdim zaten. Bunlar sürgü taşları. Sürgü taşları yeraltı şehirlerinin giriş ve çıkışlarını önleyebilmek için yapılmıştır. Yeni izleyenler için bunu anlatıyorum. Bunları e, yapabilmek, yani sağ sol yapabilmesi için de bir operasyon odası, yani şurada bir odaya ihtiyaç duyacaklardı. Ve bunu hep yapıyorlar zaten. Mecbur bu odayı oluşturacaklardı ve rahat bir şekilde bir alan olacaktı. Önce sağa giriyorum. Büyük bir odaya açıldınız. İçeri girdiniz. Ne kadar büyük bir şehir olduğunu, videonun sonuna girdiğinizde nasıl oldu da kaybolmadınız, e, nasıl durdun o kadar diyebilirsiniz. Gerçekten çok büyük yeraltı şehri ve gerçekten önemli bir nokta burası. Yerdeki küp kırıklarını görüyorsunuz.
Her döneme ait neredeyse farklı farklı dönemlere ait küp kırıklarını görebiliyorsunuz. Mesela bakın, o farklı, diğerleri farklı. Küçük küçük odalar açılıyoruz. Şimdi e, girişe yaptıktan sonra bakın orada da kuyu var. Buradan bir tünel daha var. İçeri giriyoruz. Ve aşağısında kazılmış, yanlış kazı yapılmış bir alan. Şimdi biz sağdaki tünele gireceğiz. Yolumuzu tamamen kaybedeceğiz. Kendimizi olabildiğince bu yeraltı şehrinde kaybedeceğiz. Bakalım. Hep birbirine geçiyor. Sürekli bir alan açılıyorsunuz. Yani kendi evimizdeki salona girdikten sonra sağ ve soldaki odalarımız gibi. Tabi o insanların odaları biraz daha büyük. Evet, burası şu anda son. E, girişten sağa geçtikten sonra bütün odaları almış bulunuyoruz. Yani girerken bu alanları kafanızda haritasını çıkartırsanız hiçbir zaman ve kesinlikle kaybolmazsınız. Tekrardan çıkıyoruz. Bakın küp kırıklarından da anlayabilirsiniz. Şöyle tekrardan çıkalım. Şimdi dönüyoruz sağa. Şu oda, yani küçük alan, boş bir alan. Şimdi biz asıl yeraltı şehrinin kalbine gideceğiz. Ne kadar önemli bir yer olduğunu ileride göreceksiniz. Şimdi hep birlikte bu alana giriş yapalım. Şimdi devam ediyoruz. Bakın hala gidilen yerler var. Şimdi bu alana da gireceğiz. Ama önce tünelimizi, bu tüneli en son alacağım. Bakın ne kadar uzağa gittiğini görün. Ne kadar büyük bir yeraltı şehri olduğunu düşünün. Hani e, en büyük yeraltı şehri diye dediğimiz, tabir ettiğimiz alanlar var ya. İşte onların en önemlilerinden biri. Burası erzak depolama yeri. Neden erzak depolama yeri? Bakın. Burası yeraltı şehrinin tahıl ambarı, erzak depolama alanı. Şu an toprağın altındaki alan tamamen kuyularla dolu. Bu alandaki kuyular buranın su ve tahıl ihtiyaçlarını karşılaması için yapılmış alanlardı. Küçük küçük silolar olurdu ve buralara koyması gerekenleri koyuyorlardı. Şimdi devam ediyoruz.
Ee, şöyle baktığımızda yaklaşık ona beş bir odaya açıldık. Çok fazla sayıda yazı yazılmış. Yani bir köye yakın olmasının nedeni ve değeri, yani tarihin değerini bilmemek ne kadar acıklı durum. Şöyle yürüyoruz. Şu an çok rahatız. Yaklaşık iki onluk bir e, yükseltisi var şu anda. Buralara yazı yazdığımızda hiçbir şey kazanamıyoruz. Öncelikle onu da belirteyim. Bakın buralarda e, alanlara bir şeyler konulmuş. Bazı e, kazılar yapılmış, oda aranmış. Uzun tünelimize giriş yaptık. Şu noktalar, yani küçük küçük alanlar, yani şu noktaların tamamı e, kandil koymak için yapılan alanlardı. Şimdi tünelimizden devam ediyoruz. Rahat bir şekilde gidiyoruz. Hafif kafamızı eğdiğimizde yaklaşık bir yetmişlik e, büyüklükte yeraltı şehri. Bu da ne demek oluyor? Şu ana kadar e, Kayseri veya İç Anadolu bölgesindeki en rahat gezilebilen, yani herhangi bir restorasyon uğramadan bu kadar rahat gezebilen e, tek yerlerden birisidir diyebilirim. Şöyle bakıyoruz. Tünel gidiyor. Şu an dağın içinde ilerliyorsunuz. Düşünün o dönemde ama bir insan buradan nasıl gidiyordu? Yani zamanla insan her şeye alıştığı gibi bu alandan yürümeye de alışıyordu. Ve sürekli giden bir tünel. Dağın bir ucundan diğer ucuna. Yani insan ölüme bile alışıyorken ama insanlar veya sakat insanlar o dönemlerde de bu alanda yaşayabiliyordu. Şu anda iki yönlü bir delik olduğu için doğu batı yönünde, o yüzden normal havalandırma delikleri kullanılmamıştır. Özellikle bir badana tarzında bir boyama yapılmıştır tünellere. E, bu da nem oranını biraz daha düşürmüştür. Düşünün kaç metre geldim bilmiyorum. Nereye gidiyor onu da bilmiyorum. Sadece bu alanda ilerliyoruz. Bakalım bu alan bizi nereye götürecek? O dönemde yaşamak gerçekten zordu. Bunu her defasında, yani nefes almanın ne kadar değerli olduğunu ve geldik sağ bir yol. Burada bir operasyon odası daha varmış ama şu anda taşı dahi yok. Sağa giriyoruz. Tek odalı bir alan. Burası e, yeraltı şehrinin olası baskınlarda e, merkez savunmayı güçlendirmek için alınmış oda. Şu anda hala devam ediyoruz. Tünelin içindeyiz. Yaklaşık bir elli metrelik bir yürüyüşümüz oldu. Ama hala devam ediyor. Çok rahat bir şekilde hafif dediğim gibi boynunuzu büküyorsunuz ve rahat bir şekilde ilerleyebiliyorsunuz. Şöyle gösterirsem biraz daha net olacaktır. Şimdi ilerleyelim.
Ee, hava olarak dediğim gibi çok havadar. Hava akımı olduğu için içeride rahat bir nefes alım veriş oluyor. Herhangi bir daralma veya buna benzer bir şey söz konusu dahi değil. İçerisi çok serin. Bunun nedeni de yeraltılarda, yani toprağın altında insanlar kış aylarını geçirmek, istilalardan korunmak için bu alanlarda kalıyordu. Çünkü mesela örnek diyorum dışarının e, eksi on iken e, toprağın altına girdiğinizde artı yedi olacaktır. Her otuz üç metrede bir sıcaklık artar. Bunu da belirtmiş olalım. Bu bizim aydınlatma alanımız. E, söndürmedim ve bu alanı bu şekilde bir görüntü olmasını istedim. Ve geçiyoruz aydınlatma alanında. Gördüğünüz gibi aydınlatma alanımız gerçekten çok hoş oldu. Ee, bir sonraki bir başka aydınlatma alanımızda bayağı bir uzun yapacağız. Bu tüneli hatta şöyle yapalım. Bir diğer video ekleyelim. Bu tüneli tamamen aydınlatalım. Ve yetkililere diyelim ki biz, biz burayı aydınlattık. Bu kadar güzel görünüyordu. Siz gerekli işlemi yapın diyelim. Ve bu videoyu o kadar çok beğenin ki e, bu gibi düşünün. O kadar önemli bir nokta ki yani gerçekten turizme kazandırılması gerekiyor bu alanın. Yani o kadar yeraltı şehri gezdik. İşlerinde beni en çok etkileyen buydu. Ve hala düşünün, bu yeraltı şehri bilinmiyor. Yani yetkili e, alanlar tarafından bilinmiyor. Yani bu yapının nasıl olur da turizme kazandırmıyoruz? Hala anlamış değilim. Gerçekten önemli bir nokta. Tekrar tekrar üstüne bastıra bastıra söylüyorum. Düşünün, hala geliyoruz. Bu tünelin nereye gittiğini hiç düşünen oldu mu? Veya arkanızdan ne geziyorsun dese birisi ne gibi tepki verirdiniz? Veya sonunda neye çıkacağını bilmediğiniz bir yolda ne kadar ilerleyebilirsiniz? Hepsi bir soru işareti olarak duruyor. Şu anda ilerleyişimizi devam ettiriyoruz. Bakalım daha ne kadar ilerleyeceğiz. Bakıyoruz. Şu anda biraz daralma oldu. Ve küçülmenin akabinde sağ ve sola iki oda. Biz önce sağ tarafı bir alalım. Giriş kapısı önünde bir kuyu. Bunlar hem su için hem de dönemde tuzak için kullanılıyordu. Bunlara bir kapak yapıyorlardı. Ve yaptığınızda dönüp insanı e, geçidi de olsa e, yani bir tuzak sistemi kurulabiliyordu bu alanlarda. O insanlar gerçekten bunu çok iyi yapıyorlardı. Evet, atladık karşıya. E, dörde dört bir odayla karşılaştık. Yaklaşık bir yetmişli yükseltisi var. Görmüş olduğunuz gibi. Bu kadar önemli bir alanda şu görmüş olduğunuz yazıları görmek gerçekten insanı üzüyor.
Şimdi bir de şu karşıya geçelim. Aynı. Aynı tip, aynı ölçü, aynı yükselti, aynı mantıkta yapılmış bir oda daha. Karşılıklı iki oda yapılmış. Biz tünelimizden bu dar alandan ne kadar gittiğini görüyor musunuz? Şimdi ilerliyoruz. Evet. Burada da bir tünel var ama ne yazık ki çok küçük ama karşı tarafın videosunu alabiliriz. Biz geçemeyiz ama alanın videosunu çekebiliriz. Evet, burada bir oda var. Oda da küçük. Şu anda görünen o ki burası e, büyük bir oda olmadığı için e, burayı açma gereği duymamışlar. Yani sonradan bu alanda yapılan kazılarda e, bu alanda açma gereği duyulmamış. Şimdi e, diğer taraftaki operasyon odasını gördük. Ve bir tane de burada, yani batı yönünde bir operasyon odası daha denk geldik. Burası operasyon odası ve bazalt bir taşı bu alana nasıl sokmuşlar bilmiyorum ama e, yani bu alana getirilirken bu alan yani bu taş bu alana getirilirken gerçekten e, çok güçlük çekmişlerdir. Şunu diyebilirsiniz, e, bu taş nasıl geldi? Hemen söyleyelim. Burası yüksel, yükseltildi. Tabi bundan önce bu taşın gelmesi için kazılmıştı. Buraya bakın, bu alandan getirildi. Bu taşın genişliği kadar bir kanal açıldı. Taş gelebilecek şekilde geldi. Sonradan tekrardan o kazdıkları küçük kanalı boşalttılar. Biz videonun başında batı yönünü göstermiştik. Şimdi de çıktığımız doğu alanını sizlere gösteriyoruz. Nereden girdik, nereden çıktık? Şimdi tekrardan gireceğiz. Öbür uca geçeceğiz. Ve orada girmediğimiz küçük bir alan vardı. O alanı da alıp bu yeraltı şehrini e, sizlere göstereceğiz. Şimdi tekrardan bu yolu e, koşarak geçmek istiyorum. Şu dar alanı geçtikten sonra tabii ki de e, nefesim e, şey yapacaktır. Bakalım şu anda e, saniyelerimizi tuttuğumuzda başladım ben saniyeye. Şu an kaç saniyede geçeceğiz? Normal bir koşu şekilde. Evet. Normal koşuşa geçtik.
Düşman geldiğinde kaçıyorsunuz. Bakalım ne kadar hızlı kaçacağız. Ve burayı kaç saniyede çıkacağız. Aydınlatma alanımızdan geçiyoruz. Hala koşuyoruz arkadaşlar. Çünkü düşman peşimizde. Yani benim bu kadar hızlı koştuğuma bakmayın. Belki de birçok insan bu kadar rahat ilerleyemeyebilir. Nefes nefeseyiz ve hala koşuyoruz. Hala da bitiremedik. Ayaklarım yoruldu arkadaşlar. Düşünün ne kadar uzun olduğunu göstermesi için. Artık mecalim kalmadı ve nefes kontrolümü kaybettim. Koşacak halim dahi kalmadı. Şu an çıkışı görmeyi o kadar çok istiyorum ki. Evet. Ama hala devam ediyoruz. Evet. Sonunda nefesimiz normale döndürebilmek adına bu tünel yetkililer izlediğinde görmesi bakımından e, koşarak kaç dakikada geçtiğimi gördünüz. Yaklaşık e, iki nokta yirmi beş saniyede koşarak bu alana çıkabiliyorsunuz. E, ne kadar e, uzun olduğunu matematikçi arkadaşlar hesaplayabilirler. Yani normal bir koşuş, rutin bir koşuş, yani bir iki nokta yirmi beş saniye sürmesi E, gerçekten ne kadar büyük olduğunu gösteriyor. Şu anda bir nefes kontrolü, çünkü kaybettim tamamen. Yapıp son yerimize girip bu yeraltı şehrindeki görülmeyen son yeri de gösterip bitireceğiz. E, nefesimizi e, tazeledik. Şu an biraz daha e, oksijeni daha net alabiliyorum. Göğüs kafeslerimiz normale döndü. Çok gerilmeden dolayı e, kalp atışlarımız hızlanıyor ve nefes alışverişleriniz gerçekten çok zorlanıyor. O yüzden bu tip alanlara kalp hastalığı ve nefes darlığı olan insanların girmesini doğru bulmuyorlar. Yani insan içeride rahatsızlanabilir diye. Şimdi biz giremediğimiz tek bir noktamız vardı. Girmediğimiz tek bir nokta, o da burası. Küçük bir giriş. Evet, burada bir hava akımı var. Dışarıda yani bu yönden görüyorsunuz hava bize doğru geliyor. Bu da gösteriyor ki şu an ilerlediğimiz noktada bir açık alan daha mevcut. Görüyorsunuz su şişesi. Ama çok zor arkadaşlar. Ee, sürünmemiz gerekecek. O yüzden şimdi sürünmemize başlayalım. İnşallah içerisinde dediğim gibi hava akımından dolayı şu anda e, hala geliyor. E, çıkabileceğimiz kadar alan vardır da tekrardan bu alandan çıkmak zorunda kalmayız. Evet. Şu an gün ışığını gördünüz mü? Şöyle göstereyim. İşte o hava akımını sağlayan şey o görmüş olduğunuz gün ışığının olduğu alan. Ama hala çıkamıyorum. Çok dar, sıkışmış şekilde. Evet. Küçük bir tilki yuvası. Şu anda hala normale dönemedim. Nihayet çıkabildik. Görüyorsunuz yine aynı şekilde. Burada bir kitap var. Ulu Önder Atatürk. Kitabımızın ne olduğuna bakalım. En azından okumak isteyen arkadaşlar için. Ee, şu anda sayfası, ön sayfasını açalım. Şöyle baktığımızda Fen Bilgisi kitabı. Kaçıncı sınıf şu anda algılamış değilim. Ve şu görmüş olduğunuz kitap böyle bir yerde çöpe atılıyorsa ülkenin ne kadar cahil kaldığının göstergesi. Atılan bir kitap değildi. Bunu atan insanın karakteri atılmıştı. O insanın cahiliyeti, kendinin geliştirmesini yer atmıştı aslında. Ne yazık ki. Maalesef e, ülkece E, kültür olsun, sanat olsun veya buna benzer olsun. Olaya dinsel olarak bakmıyorum. Herkes dinini yaşamakta özgürdür. İster yaşarsınız, ister yaşamazsınız. Ama dini de yaşasanız, dini yaşamasanız da insan kendini geliştirmek zorunda. Hem modern dünyaya uyum sağlama, hem ülkemiz için, hem de bu görmüş olduğunuz yeraltı yapılaşmalarını veya tarih, ülkemizdeki tarihi tüm dünyaya gösterip gelecek nesiller, yani bizim çocuklarımız, yabancılar, bir başkası için değil, yani bizim kendi çocuklarımızın gelecekleri için bu alanları koruyup, bilinçlenip ve gerçekten e, iki bin otuz iki bin kırk yıllarını Türkiye, yani ülke olarak dünyanın en önemli tarih noktalarından biri olabilir. Hepsini açıp güzel bir reklam ile onlarca insanı bu alana çekebiliriz. Ee, öz eleştiri, kimse yanlış anlamasın, kimse darılmasın lütfen. Yani bu sadece diyorum ya, şu anki bu alanda bulunmam ve yaşamış olduğum duygusal bir düşünce diyelim. Şu anki duruma anlattıklarım için bahsediyorum. Şuradan da tekrar bir geçelim. İnşallah daha dar değildir. Çünkü havanın, yani gün ışığının çok az çıktığını görebiliyoruz. Ee, bakalım son yerimiz nasıl bir alan. Şu şekilde hala e, kapanmış, devam eden yollar da var. Ama yüzeye yakın olduğu için bakın yeraltı şehri hala devam ediyor. Tekrardan devam ediyoruz. Oradaki e, tünelin hemen e, kuzey yönünde, doğu batı yönünde giriş var dedik ya. Kuzey yönündeki yapılaşma. Burası yeryüzüne yakın olduğu için hem içeriye su basmış hem de toprak dolmasından dolayı sürekli burası bir dolum yaşanmış. Bakın buralarda şöyle gösterirsem, buralarda odalar vardı. Görüyorsunuz. Şu an e, böyle yere oturmuş şekilde, yani çömelme şeklinde ilerleyişimiz sürüyor. Şöyle, yani suyla geldiğinin göstergesi ince kum. Sadece suyun taşıdığı bir görüntü. Bu da suyla gelmiş durumda. Şu nokta gidiyor mu diye kontrol edelim. Evet, orası da gitmiyor. Şu noktada şu karşı son.
Bu yeraltı şehrinin içeriden açılan odalar, tüneller bütün alanlarına girebildiğimiz tüm alanlarına bir tane noktaya giremedik. Oranın da videosunu çekmiştik. Her tarafına girdik. Kapalı alanlar, yani şu noktadaki e, dolmalardan dolayı kapanan alanlara giremiyoruz zaten. Şimdi buradan tekrardan çıkıp bu alandan sizlere aktaracaklarımız e, bu kadar. Bakalım burası bizi nereye çıkartacak? Şu ışığımızı kapatalım bir. İnşallah bu giriş yerinden sığarız da rahat bir şekilde dışarı çıkarız. Bakın burası da bir girişmiş. Giriş çıkışın sağlandığı bir noktaymış ama dediğim gibi çökme. Özellikle su buna çok büyük bir e, yol açmış. Evet, ben kendimi oradan geçeceğime inanıyorum. Çünkü şu anda çok zor bir sürünmenin e, akabindeyim. Sırtım üzerimizdeki büyük ana kayaya çarptığı için ilerleyişimiz çok yavaş oluyor. Ve bu alan, burası da dar. Ama geçebileceğime inanıyorum. Hayatımda dediğim gibi girdiğim en önemli yeraltı yapılaşmalarından birini sizlerle paylaşmaktan ve kendim gezmemden. Evet, şu anda kolum kaldı arkadaşlar aşağıda. Göğsünüz sığmıyor. Nefes aldıkça kendi kendinizi sıkıştırıyorsunuz. O yüzden nefesimizi tutup çıkmamız gerekiyor. Evet, hala bu alanda kalmış durumdayız. Evet, şu geniş alana geçersek nihayet bedenimizi bu alandan çıkardık. Ve hep şunu söyledim. Bedenimin, yani aklımın girmediği hiçbir yere bedenimi sokmam. Yani aklım aşağıdan oradan çıkabileceğimi hissettiğim için bedenimi soktum. Eğer ki hissetmeseydim bu alana ne çıkardım ne de buradan geçmeye çalışırdım arkadaşlar. Hep şunu söylüyorum. Aklınızın girmediği yere bedeninizi sokmayın. Ee, içeride ölebilir, kalabilir, düşebilir, kırılabilir bir taraflarınız. Ölebilirsiniz. Her şeyden önemlisi bir candır. Can kaybolmaması gereken bir şeydir. Ve şu anda e, deminki giriş alanımız buranın biraz solunda kalıyor. Batı yönünün biraz kuzey batı yönünde bir çıkış, bir kaya mezarının içinden, bakın burası bir kaya mezarıymış. Akabinden normal bir yaşantı alanıyla o yeraltı şehriyle birleştirmişler. Şimdi sizlere buradan veda ediyorum.
Gerçekten önemli bir şehir. Ee, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Gerçekten tüm düşüncelerinizi yazın ve ulaşılması gereken her insana ulaşması açısından paylaşalım, beğenelim ve yorum yapalım. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. İnşallah bu gibi yerler turizme kazandırılır da ülkemizin ve geleceğimizin, çocuklarımız için ee, güzel bir gelecek sağlamış oluruz. Hava bozulmaya başlıyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.